Drift oynuyoruz Roblox'ta. Evet. Şimdi bekliyoruz. Aa, bitti zaten. Hızlıca. <laughs> Tamam. Bekliyoruz. on saniyede bir oyun daha mı geliyor? Evet, devam ediyoruz. Şu an bekliyoruz. O da yeniliyor. Bu arada Breakpoint oynayanlar şuraya tutarsak böyle şeyler alabiliyor. Değişik şeyler. Sonra nasıl döneceğiz falan dersiniz. Aa, başladık ama neyse. O tuşa yine basarsınız. Yine eski modelinize, eski karakterinize devam ediyorsunuz. Tamam, galiba ben alacağım. Yok, olmadım. Evet, devam ediyoruz. İkisini savaştıracağım. Yani seçerek savaş atıyorlar. Yani fight. Alın başka kişi yok mu? Ben kalkmadım. <laughs> Bana verdiler. Oo, adamı. Bana bu geldi. Mesela oradaki tilkili olabiliyorsunuz. Tilkili ile kırmızı kapışıyor ya. Evet, kim kazanacak? Karın hmm, ekran yani ışık kırdılar. Şurada bir ışık olacak. Yani ampul. Onu kırdılar, geldi. Hadi. Hadi siz, sen. Sen bana çok veriyordun. <laughs> Evet, çok veriyordun. Hadi fight atacaklar. Ve öldü. Ölmesi lazım. Oo, adam güzel dodge'ladı. Öldürdü mü? Yine bu. <laughs> Alıştım artık ona. Hmm, yok edici güç. Yok edici güç. Yok edici güç. Çok demeyelim. Biz yok edileceğiz çünkü. Hop, fight. Atıyordum. Evet, havayı bıçaklıyor. Mükemmel bir bu atışlar. Ve süper bir kafa vuruşu. Verin abi kırmızı şapkalıya. Hmm, devam ediyoruz. Ben miyim?
Aldım bak bıçağı. Bıçağı ve atıyorum ve gel bile bile. Öl artık kardeşim. Öldü mü ölmüşüm. Bıçak bende kaldı. Ha. Neyse onu o bahsi geçelim. Hı. Şunu geri döndürmeyi yapayım. Şu tuşa, yani şu kafamın olduğu yere böyle tıklıyorsunuz ve geri dönüşebiliyorsunuz. Yine tıklayarak yine bir şey dönüşebiliyorsunuz. üç yüz otuz beş. Aa, üç yüz otuz beş kere kazanmış. Tam da Türkiye'nin vergileri sayısı kadar. <laughs> Ya yine o çocuk kazandı. Kırmızılı çocuğu. Ben de bir kere win almışım. Bence al modumuz mod gelecek. Mod zaten yazıyor hemen geldiğinde. Bekliyor hep, bekliyor hep. Zaten lütfen bekleyin bana. Tamam. Mod bir didit bir kişi bir kişi murdermış. Işıklar kapanıp birisini öldürecekmiş. Biz de katil bulmaya çalışacağız öyle herhalde. Tutukluluk yaptı. Sen Abdülhamid'i sandın bunu. Bu çocuk ya da bu. Bu. Elini kır. Hop çarpıldı. Aga. Kim kimi öldürüyorlar? Bu çocuk. Bunu siz... Lan ben değilim. Yani beni çarpacaklar. Çarptırıyorlar bana. Kıymayın. Ben ne yaptım like? Sizin ben. Neyse devam edelim. Bak ne güzel koltuğunu kokluyorum. <laughs> Temizliyorum ya da. Kokluyorum ya da temizliyorum, ikisinden birisi. Bunu yorumlara bekliyorum. Çarpıldı. Herkes giden giden çarpılıyor. Ya oymuş bak, ben oyunun başında buna başlamadan önce bu kırmızı çocuğa vermiştim. Evet. Öyle vermişim. Evet, ağlayabiliriz. <laughs> Ama bilmişim. Gel. Ye. Modumuz şu an gelmedi mod. Mod buymuş. Herkes kafanı yüzünü. Aa, şu çocuk. Gördünüz mü şu? Şu. yüzde doksan dokuz nokta dokuzu bu çocuk.
Birisi gitti. Silah tutukluluk yaptı. Sen Abdülhamid'i sandın. Verdi. Ona vur. Pat yap. Patlat ona. Adam oyundan çıktı. Ya reset çekti. Neyse. Lan. What? Hiçbir şey anlamadık ama. Neyse. Altıncı dakikaya gelmiş bulunmaktayız. Burada izleyenlerin bilmem kaçının abone olmuyor. Yani bir video on üç izlenmiş ve sıfır, sıfır like almış. Bir like. Yani onu biraz tam tersini çevirmemiz lazım. İzlenme de iyi olsun da. Abone de artmıyor ama öyle olursa video tamam gider. O merkez noob mu? Allah. Uç olmadı. Nasıl killedim? Bunu iç kamerayla oynayacağım aslında da. Alışmamız lazım. Bu videoyu seviyorsanız ee, on üç beş görüntülenme ve iki like gelirse ve yeni bir video geliyor. Fight. Kim alacak? Bence bu alacak. <laughs> Onu seçecek. Evet. Nasıl öldüm? Aa, nasıl öldüm? Bıçak bana değmedi ki bir kere. Bir kere. Dur. Göremiyorsun. Ne yapıyorsunuz? Havalar hoş. Burada ölenler kısmı ya da nooblar kısmı. <laughs> Öldü. E, isim isim J iki D T V. Çok saçma isim ama iyi nokta. Kafamda kafamda zıplıyor. Kafamda kafamda zıplıyor. Yor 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 yor. Fight fight fight. Evet, uyuyan. Uyuyan güzel sıcı sıcı. Takım elbise <laughs> şey uyumadan önce takım giyiyorsunuz ya gecelik. Belki giymeyenler de olabilir. Ve onun gibi giymiş. Koşuyor. Ölmüyor. <laughs> Hmm. Şimdi mod kill round. Ha, herkes birbirine Allah ne verdiyse. Hop kafa. Basittin. Böyle mükemmel. Oğlum gelen. Hop kill. Oha. Aga be. Oha. Yok yetişmiş gibi öldürüyorum. Yapalım dövüş yapacaktım ama bayağı kill aldım bu arada. Bakalım. üç beş kill aldım bu arada adım. Adım verirsem üç yüz kişi istek atacak Roblox'tan. Onu da kesiniz. Tak. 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 Allah görmedim. Kastı. Üzülmüş. Neyse gidelim. Aman beş kill falan aldım ben bu arada, değil mi? Bakalım ne vermiş. Oo, dört win vermiş. Mükemmel. Kill, kill round yapalım ya. Kill round'da süper atıcıyım. <laughs> Bunu öğrendik az önce. Neyse, mükemmel oldu. Abone olup like atıp bildirim açarsanız çok mutlu olurum.
Bye bye.